Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, örnekleriyle Arapçada bağlaçlar, yapılar çalışmaya devam ediyoruz. Yumkinuhu, bu da yapabilir, yapması mümkündür manasında. Yumkinuke mesela, sen yapabilirsin. Neyi yapabilirsin? İrsalu hâzihi risaleti bil beridil cevvi. Yani bu mektubu beridil cevvi hava postasıyla, yani hava yoluyla gönderebilirsin. Yumkinunel ubur. Ee, karşıya geçebiliriz. El an şimdi. Fettariku halin. Çünkü yol boştur. Eyumkinukel intihau. Bitirebilir misin? Min kıraeti hâzel kitabi. Bu kitabı okumayı bitirebilir misin? Lestu fi merkezin, e, evet bir konumda değilim. Yumkinuni min müsaadetike. Yani sana yardım edebilecek. Müsaade neydi? Yardım demek. Bir konumda değilim. Yumkinuhu en, bu da aynı. Yumkinuke en tetenavele meşruben aher. Başka bir içecek alabilirsin. Meşrub içecek demek. Yumkinuke en testakille seyyareti in kunte fi aceletin. Eğer acelen varsa arabama binebilirsin. Bu testakille bakın terkebe ile aynı manada. Rakibe yerkebu neydi? Binmek. İstakille yestakilli o da binmek manasında. Yumkinuke en tuqife seyyareteke huna limüddeti saatin. Arabanı bir e, saatlik müddetle buraya park edebilirsin. Yumkinuke en tuqife. Yani burada durdurabilirsin, buraya park edebilirsin. Yumkinu linnâsi en ye'işû fî silmin izâ teâvenû. Teâvenû ne? Yardımlaşmak değil mi? Yardımlaşırlarsa insanlar e, barış içinde yaşayabilirler. Silmin neydi? Barış demek. En ye'işû yaşamak. Peki. Eyumkinuke en tektube biyedikel yusra. Sol elinle yazabilir misin? Bi esra'i ma yumkinu, olabildiğince hızlı, en kısa zamanda. Rakibe seyyaretehu, arabasına bindi. Ve kadeha, ve onu sürdü. Bi esra'i ma yumkinu, olabildiğince hızlı. Evet, olabildiğince hızlı sürdü. Aleyna en nusri'a, evet ne yapmamız lazım? Acele etmemiz gerekir. Li idrakil kıtari, trene yetişmek için. Bi esra'i ma yumkinu, yani olanca hızımızla acele etmemiz gerekir.
Peki burada min harfi var. Bu da dendan manasında idi. Minel muhtemeli ihtimaldir ki veya ihtimallerdendir. Enneke kat ese'tel hükme, yani yanlış hüküm verebilirsin. Ala sadikike, arkadaşın hakkında yanlış hükmün hüküm vermiş olabilirsin. Kâne minet tabi'i, evet doğaldı, cidden çok doğaldı. En yusayirahum, onlara yaklaşması, yusayira. E, tenakkaltu min beytin ila beyt, bir evden bir eve taşındım. Ve min beledin ila beledin, ve bir şehirden bir şehre. Ve min müsteşfen ila, ila müsteşfa, ve bir hastaneden bir hastaneye taşındım. Safere ebi, babam gitti, min yevmil cuma, cuma günü gitti. Yani cuma gününden itibaren şeklinde anlıyoruz. Ma ca'e min talibin, hiçbir öğrenci gelmedi. Evet, ma ca'e min talibin. Buradaki min de hiçbir manası katıyor. Hel ca'e min raculin, herhangi bir adam geldi mi? Buradaki min de bakın herhangi manası katıyor. Kâne kat e, kârebeti saatu saniye. E, evet, saat kaça e, gelmişti? Saat saniye ikiye gelmişti. Fekâde Ahmet yaknatu min meci'i duyufihi. E, Ahmet ise yaknatu ne? Ümidini kesmek demek. E, misafirinin geleceğinden ümidini kesmişti. Teibtu minel ameli. Evet, işten yoruldum. Tulel yevm. Gün boyu çalışmaktan yoruldum. Mâzâ indeke minel kutubi. Evet, e, ne tür kitapların var? Kem min müderrisin terekel camia. Kaç öğretmen üniversiteyi terk etti? Mimme, bu da hangi şeyden? Mimme yeterekkebul milhu. Tuz nelerden oluşur? Bakın te yeterekkebu oluşur. Mimma, o şeyden dolayı mesela. İşteraytu mimma eratte en teşteriye. Satın almak istediğin şeyden satın aldım. Mimma tasarrufatihi turide, davranışlarından dolayı kovuldu. Turide kovuldu. Peki men neydi? Kim demek. Kime demek. Men esâe ila zevihi. Evet, buradaki zevi e, sahipleri yani dostları demek. Dostlarına kim kötülük ederse fakat esâe ila nefsihi, kendine kötülük etmiş olur. Men ted'u ed'u. Kimi çağırırsan ben de çağırırım. Men hiye tilkel fetatu zatul ayneyni ezzerkaveteyni. Şu mavi gözlü kız kim? Evet, buradaki zerkaveteyn iki mavi e, demek. Men ehane malehu ekreme nefsehu. Kim malını küçümserse kendine iyilik eder.
Men zara'al ma'rufe hasade şükre. Kim iyilik ekerse şükür hasat eder. Yani karşılığını görür. Men ittekele ala zadi gayrihi. Kim başkasının azığına e, ittekele e, ne yaparsa güvenirse bate cev'an. E, ne yapar? Aç geceler, yani aç kalır. Men yufrit fis seheri. Kim çok uykusuz kalırsa yed'ufu zayıflar ve yusre ileyhil herem. Erken yaşlanır. Men ya'mel e, kim çalışır da feyutkin amelehu işini iyi yaparsa yerbah kar eder ve yektesip e, thikaten nas ve insanların güvenini e, kazanır. Peki şöyle baktık. Men allemeni harfen, kim bana bir harf öğretirse sırtu lehu abden, onun kölesi olurum. Mine e, beyni, bu da aralarında demek. E, Tearreftu ala kesiri minel fennanine. Evet, birçok sanatçı ile e, tanıştım. Min beynihim, aralarında e, Ferit e, Atraş ve Abdülhalim Hafız. Aralarında işte Ferit Artaş'ın, e, Atraş'ın ve Abdülhalim Hafız'ın da olduğu birçok sanatçıyla tanıştım. İ'tarafetil Irak, Irak ne yaptı? E, tanıdı. Bir devletil Kuveyt, Kuveyt devletini. Velakin ancak bir şurutin, bir takım şartlarla, min beyniha arasında ne bulunan şartlarla, tehfidul Kuveyt si'ra bir milin neft. Evet, bir varil petrolün fiyatını düşürmesinin de aralarında bulunduğu şartlarla. Minhum men ve minhum men, kimisi demek, bazısı demek. İnneke tera kethiran mines saihine ye'tune ila Mısır. Evet, birçok turistin Mısır'a geldiğini görüyorsun. Feminhum men ye'ti littemettu. Onlardan kimisi faydalanmak için bi şevatı ihal cemile. Güzel sahillerinden faydalanmak için geliyor. Ve minhum men ye'ti li ziyareti mealimiha tarihiyye. Ve kimisi de tarihi eserlerini ziyaret etmek için e, geliyor. Mehma, bu da her ne kadar, her ne yapsa e, gibi manalara gelecek. Bunu da gelecek bölüme bırakalım. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.